Merhaba. <clears throat> Bir önceki videomda insanın neden dünyaya geldiği ile ilgili soruyu kendi bilincime göre cevaplamaya çalışmıştım. İnsanın kimyası atomdan, insanın bedeni enerjiden, yani insanın fiziği enerjiden, insanın ruhu ışıktan oluşur. İnsan aslında düşünceleriyle çok yüksek frekanslar oluşturup bu frekanslarla kader planına dahi müdahale edebilecek yetilere sahiptir. Ne yazık ki insan bedeninin sadece et ve kemikten olduğu düşüncesi insanları duygu girdabında, duygu çöplüğünde uğraşmaktan kendini bulmaya fırsat bulamamasına neden olmaktadır. İnsan kader planının yazılımını değiştirebilir. İnsan kendini yeniden var edebilir. Tanrı bizi yoktan var ettiyse, ki öyledir, o zaman biz bizi bizden var edebiliriz. Aslında ahir zaman dediğimiz şu günlerde en yüksek enerjilerle destekleniyor, bir yere hazırlanıyoruz. Ve o bir yer aslında bizim kendimizle, daha doğru tanımlamayla içimizdeki Tanrı'yla buluşmamızı sağlayacak yerdir. Ama bunun için farkında olmamız gerekiyor. Yaşadığımız dönemler rastgele dönemler mi? Bir geri dönün bakalım. Yaşı 50-60'ın üzerinde olanlar bir geri dönsünler bakalım. 1980'li yıllarda hayat böyle hızlı mıydı? Kanı arabası hızında geçiyordu hayatlar. Bugün öyle mi? Bir günde yaşadığımız deneyimleri eskiden bir yılda bile yaşamıyorduk. Farkında olmayacak mıyız? İnsanların bugün bu kadar ruhsallıkla ilgilenmeleri, bu kadar enerji, enerji, NLP, NLP, efendim Reiki, Reiki diye, şifa, şifa diye, kozmik alan, kozmik alan diye durmadan gezinmelerinin Bir amacı yok mudur? Bu bir rastlantı mıdır? Aslında bu bir rastlantı değil. Artık açık ve net konuşalım ki gök katları artık bizim kendimizin farkına varmamızı istiyor. Ve bir sona doğru gidiyoruz. Bu sonu tanımlayamam tabii ki ama bir sona doğru gittiğimizi hem dini kaynaklar, hem spiritüel kaynaklar, hem tasavvuf, hem de mitolojik kaynaklar artık bize söylüyor, bu net. <clears throat> O zaman bir sona doğru gittiğimize göre bir eleme de olacaktır. Yani dünyanın enerjisi bir yerden bir yere doğru evriliyor artık. Her şey açık konuşulduğunda insana iman denilen yetinin kazandıracağı bir şey yoktur. Çünkü iman senin hissettiklerinle tamam budur diye tasdik ettiğin, eminlik ve güvenlik içinde teslim olduğun şeyin adıdır. Size Mehmet Yahya kimliğini ispat etmeme gerek yoktur. Fiziken de tanıyanlar tanıyor. Bu ekrandan tanıyanlar zaten Mehmet Yahya kimliğiyle bir insanın bu dünyada yaşadığını fark ediyor. Buna iman etmek gerekmiyor. İman senin hissettiğin, yani gelişen olaylardaki bağlantıları birbirine ekleyip evet buraya doğru gidiyoruz ya da bu budur diye kendi kendine hislerin üzerinden karar verip büyük bir eminlik içinde teslim olduğun şeyin adıdır. Bir yere gidiyoruz dostlar. Ve artık insanlar uyanmalı. Artık insanlar et ve kemik yığını olmadığının farkına varmalı artık. Artık insanlar gündelik kısır döngülerden kendilerini kurtarabilmeliler. Artık futbol maçlarının sarhoşluğundan, siyasetçilerin gaz vermesinden, dindar ruhbanların sizi cennet ve cehennem algısından dolayı esir almalarının farkına varıp, sizi oyaladıklarının farkına varıp, kendi yolculuğumuzun nereye doğru gittiğinin sorusunu sormanızın vakti çoktan geçiyor.
Madem bir kıyamet senaryosu var, o zaman biz öyle ya da böyle kıyamet diye anlatılan bu senaryoyu da hangi hazırlığı yapıyoruz? İnsan olarak neredeyiz? 3 yaşındaki, 5 yaşındaki çocuklara tecavüz edildiği, ölülerinin derelerde, çaylarda bulunduğu, Kur'an kurslarında canlı canlı çocuklarımızın yakıldığı, dindar eğitim veriliyor diye söylenilen yurtlarda çocuklarımıza tecavüz edildiği bir dönemde, ahir zaman denilen bir kavramın içinden geçerken aslında olan şeyin için dışa, dışın içe doğru geçtiğinin açık ve net bir göstergesi değil midir bu? Ne zaman uyanacağız? Kutsal kitaplarda diyor ki kıyamet yaklaştığında dağlar hallaç pamuğu gibi atılacak. Yer altı yer üstüne, yer üstü yer altına geçecek. İşte aslında anlatılan bu. İnsanlar artık kendilerini gizleyemeyecekler artık. İçerideki çöplük, içerideki lağım patlayacak ve kimin gerçekten iman sahibi, kimin münafık ve kimin de gerçekten negatife çalıştığı, yani iblisin oyununun bir figüranı olduğu net olarak ortaya çıkacak. Ve o günleri yaşıyoruz. Ve biz hangi tarafta duruyoruz? Biz hangi taraftayız? İbrahim'in ateşe atıldığı zamandaki gibi ateşe odun taşıyanlardan mıyız? Yoksa tepelere çıkıp bu işin dedikodusunu yapanlardan mıyız? Yoksa bir karınca bir kuş gibi bu ateşi söndürmeye çalışanlardan mıyız? Hangisindeniz biz? Yüreğimizde hala taşıdığımız kin, yüreğimizde hala büyüttüğümüz nefret, yüreğimizde hala bitiremediğimiz öteki duygusu, ötekileştirme, hala birbirimizi birbirimizden üstün görme çabası nereye kadar sürecek?
Yanmıyor mu yüreğimiz? Aslında içimizdeki yangının farkında değil miyiz? Bugün sokaklarımızda patlayan lağım aslında bunların işareti değil mi? Sabah olduğunda lütfen kırmızı ışıkta durduğunuzda bir etrafınıza bakın lütfen. Yüzü gülen tek bir insan görebiliyor musunuz? Sokaklarımızda farkında mısınız? Her olayda herkes haklı. Bakın altını çiziyorum. Sokaklarımızda hangi olay olursa olsun herkes haklı. Herkes en iyi insan. Herkes en iyi Müslüman. Ama sokaklarımıza dönüp baktığımızda hiç bunlara dair tek bir işaret yok. Neden? Çünkü içimiz dışımıza çıktı sevgili dostlar. Bu iyiye işaret. Peki temizleyemeyecek miyiz biz bu çöplüğü? Biz kendi kimlik ve kişiliğimizi iyilerin safında durabilmek için bir düzenlemeye sokmayacak mıyız? Biz yüreğimizdeki tanrısal sesi ne zaman duyacağız? Ne zaman birbirimizden ayrımız ve gayrımız olmadığını, aslımızın atom olduğunu ve aslında yaratılış itibariyle bile her şeyin birbirine eşit olduğu kavramını ne zaman inanç ve iman haline getireceğiz? Sorunumuz bu değil mi? Gerek YouTube'da, gerek diğer platformlarda baktığımızda milyonlarca olumlama var. Herkes çıtır çıtır yaşıyor. Herkes en iyi. Herkes en muhteşem. Bundan önceki yaşamlarında herkes kral, herkes kraliçe.
Ama bugün yaşadığımız dünya o zaman niye böyle? Neden böyle? Gökten bir el deyip bütün insanların birden iyi insan olması gerektiğini mi zannediyoruz? Hayır. Gökten bir el değiyor zaten. Gökten bir el her gün yüreklerimizin üzerine değiyor. Ve ne zaman değişeceğimize dair umudunu her gün besliyor. Ve her gün bizim ne zaman bu dönüşümü sağlayabileceğimizin beklentisi içinde sabırla olacağı geciktirmekle meşgul. İstiyor ki değişelim, istiyor ki dönüşelim, İstiyor ki şu yüreğimizden artık kin ve nefret tohumları tükensin, bitsin, İnsan olduğumuzu hatırlayalım. Birbirimizden bir farkımızın olmadığını, şu dünya denilen Matrix'te Tanrı'yı en çok hissedeceğimiz sevgi frekansını şu kalbimizin içinde yeşertmedikten sonra bu cehennemden çıkış olmadığını daha nasıl anlatabilir? Bir cehennemin içinde cayır cayır yandığımızı ne zaman fark edeceğiz? Bu ateşi ne zaman söndüreceğiz? Veya bu ateşi ne zaman söndürmeyi düşünüyoruz? Artık kalp kırmaktan ne zaman vazgeçeceğiz? Artık haklı olmaktan ne zaman vazgeçeceğiz? Artık insan olduğumuzu ne zaman hatırlayacağız? Bir sona doğru gidiyoruz. Ve bir sona doğru giderken elimizde insan olmak için son şanslar var. İnsan olabilmek için son zaman dilimlerini kullanıyoruz. Yüreğimizdeki tanrısal ışığı açığa çıkarabilmek, o ışığı yakabilmek için son zamanlarımızı kullanıyoruz. Ya bu deveyi güdüp ya bu diyardan gitmek yok.
Bu diyarın neden kurulduğunu ve bu diyara neden geldiğini ve bu diyarda neler yapman gerektiğini öğreneceksin. İnsana söylüyorum, öğreneceksin. Fark et ki sevgiyle öğren. Bunu fark edebilmen için son zamanların.